Hı, geçti şimdi. Yeniden tüm sevdiklerime, tüm uyanış yolundaki herkese namaste. Arkadaşlar, şimdi bugünkü sohbetimiz yine çok güzel bir sohbet olacak. Yine farklı bir sohbet olacak. Herkesin toplanmasını bekliyorum. Bugünkü konumuz artık e, mesajlardaki soruları geçerek sizlerle farklı sohbet yapmak istiyorum. Sorular olmadan yeni dünyanın yeni enerji üstadları olarak sizler yaşam tasarımcılarısınız. Nasıl yaşam tasarımcısı olunur? Nasıl bir yaşam tasarlanır? Mutlak güven amyo anında. Merhabalar sevgili kardeşim.
Ekran biraz flu gibi.
O mutlak güven olduğunda, saf alanda olduğunuzda kendi yaşamlarınızı tasarlayabilirsiniz. Hayattaki her şey düşünceden ibarettir. Ve bizler düşündüklerimizi, gördüklerimizi bilinçaltımıza kaydederiz. Hissettiklerimizi, duyumsadıklarımızı ve du- duysallığımızın hepsini kullanarak bilinçaltımıza kaydettiğimiz tüm olguları bizler yarınlarda yaşantımız haline getiririz. Bu sebepledir ki düşündüğümüz her şeyi pozitif yönden, olmasını istediğimiz yönden düşüneceğiz. Görmek istediğimiz her şeyi güzel olarak görmeye bakacağız. Her olgunun içerisindeki güzel yanı bulmaya çalışacağız. Yeri geliyor, e, güzel olmayan durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Ama o durumun içerisindeyken onun içindeki faydayı, güzel olan olguyu bulmaya çalışacaksınız.
Ses az demişler Deniz.
Ses az. Arkadaşlar, ses şu anda geliyor olması lazım ama birazcık daha mikrofona yaklaşayım.
Açık mı mikrofon?
Ses geliyor mu?
Arkadaşlar, yeni dünyanın enerjilerinde, uyanış Anadolu topraklarında. Bunu birçok e, seminerlerimde ya da videolarımda anlatıyorum. Artık uyanış Anadolu topraklarında olması sebebiyle bizler çok daha e, güçlü, çok daha farklı enerjilere sahip olmaya başlıyoruz. Biz daha çok güçlü ve mistik yanımızı açığa çıkarabilmemiz e, olgusundan çekinen bazı topluluklar var mutlak ki bu topraklar üzerindeki insanların uyanmamaları adına birçok politik olgular, birçok e, zırvalıklar, dalavereler yapılıyor. Ve bu oyunlara gelmemenizi rica ediyorum. Ve bu oyunları görerek e, sağından veya solundan geçmenizi size öneriyorum. Bunlar nedir? Dünyanın hiçbir ülkesinde, cahil ülkeleri hariç ya da Arap ülkeleri hariç diyeyim, olumsuz söz içerikli bu kadar hiçbir müzik yapımı olmaz arkadaşlar. Bütün müziklerin içerisinde hep olumsuzluklar, hep ızdıraplar, hep çileler, hep baştan çıkarıcı durumlar sahip. Ve bizler bu müzikleri kesinlikle dinlememeliyiz. İzlediğimiz filmler olumlu yönde olmak zorunda. Televizyonları izlediğinizde ve televizyonda e, gördüğünüz tüm olguların hepsini bilinçaltınıza kaydediyorsunuz. Ve bunun kaydedildiğini bildikleri için sizleri resmen yönetiyorlar, yönlendiriyorlar. Ve sizin daha çok yönlendirilmemeniz için T V frekansları üzerinden gelen yayınları izlememenizi tavsiye ediyorum. Bol bol kitap okuyun, internetten film izleyin. Ama yine güzel aşk filmleri olabilir. Bilim kurgu filmleri olabilir. Ya da nevaj müzikleri dinleyebilirsiniz. Bunları dinledikçe ve bunları yapmaya başladıkça bir süre sonra bakacaksınız ki gerçekten yaşam frekansınız artmaya başlamış. Ve artık daha böyle özgür ve dingin olmaya başlamışsınız. Buna dikkat edin. Ve yaşamdaki her olgunun aslında size hizmet ettiğini fark edin. Çünkü yaşam o kadar muhteşem bir olgudur ki sizler evriminizi atlatabilmeniz için, yüksek tekamüllerinize erebilmeniz için yoldaki oyalanmalara bakmamanız lazım. Sizi baştan çıkarıcı bazı olgulara çalım atmanız lazım. Es geçmeniz lazım. Şu soldaki lambayı biraz sola doğru çekersen gözümün önüne geldi, gözüm alıyor.
Bu arada size daha kaliteli çekim yapabilmek adına e, spotlar aldık. Bu tarafı aydınlatabilelim diye. Bu spotlar da tam karşımdan olduğu zaman benim biraz gözüm alıyor arkadaşlar.
Görüntü kalitesi telefon değişti ondan sanırım zayıf demişler de.
Görüntü kalitesi zayıf. Evet, e, benim telefonum sürekli kapanıyor diye e, Serap Hanım'ın telefonunu koyduk. Bu H D değil, e, iPhone sekiz olmasına rağmen. Babil T V. Hoş geldin Cem'cim.
Gül Eren kitap tavsiyesinde bulunur musunuz İlker Bey demiş.
Soruları geçtik arkadaşlar. Ben size bu akşam enerjileri hareket ettirebilmeniz için bazı tavsiyelerde bulunacağım. Ama bilmeniz gereken durumlar var. yirmi bir Aralık iki bin on ikide Gaia'nın enerjileri uyandı ve toprağın üzerine çıktığı yer Kanada toprakları oldu arkadaşlar. Kuzey Kutup manyetik alanı artık Kanada toprakları olması sebebiyetiyle dünyanın en taban, e, Antarktika bölgesindeki meridyenlerin sıfır noktasının olduğu yerde artık Afrika'nın en güney ucu Ümitburnu oldu. Bu sebepledir ki Kabe'deki enerjiler, yani dünyanın kalp çakrasının enerjileri Anadolu topraklarına yerleşti. Ve bu topraklarda artık dünyanın kalp çakraları hareket etmeye başladı. O kadar güçlü enerjilerdir ki bunlar. O kadar kutsal ve besleyici enerjilerdir ki sizin enerjiniz çok hızlandı diye düşündüğünüz, gördüğünüz, duyduğunuz her şeyi çok çabuk artık realiteye getirmeye başladınız diye buraya, bu topraklardaki insanların uyanmamaları adına o kadar değişik film senaryoları, diziler, reklamlar ve yapmacık o evlilik ve ayrılık programları, o sahte şeyler, hoş biz yıllardır izlemiyoruz ama duyuyoruz. Komedi arkadaşlar. Bunları ailenizden dahi birileri izliyorsa onları uyarın. Onlara bir iyilik yapın, onlara internet alın. İnternetten film açmayı öğretin. Sevdiklerinize bu şekilde iyilik yapabilirsiniz. Ve kendiniz de o tarz müzikleri ve dizileri seyretmekten kaçınabilirsiniz. Böylelikle duru bir enerjiye sahip olursunuz. Bol bol hayalinizi kurun, bol bol hayaller kurun. Kurmuş olduğunuz hayallerin inancında olun, samimiyetinde olun, onları yazın ve gerçekleşene kadar onlara ümit besleyin. Olacağına mutlak alanda inanın ve olacaktır.
Ne kadar güzel. İzlememenize sevindim Serpil Hanım. Az önce ben burada sizlerle enerji çalışması yaptıktan sonra içinizden bazılarının bedeninde ya da auralarında farklı enerjiler vardı. Ve o enerjiler benim omuzlarıma çöker gibi oldu. Ve onları dağıtabilmek adına bir on dakika mola aldım. Ve şu anda da bu enerjilerin ağırlığını hissediyorum. Aslında bir meditasyon yapmam lazım. Ve bu durum, bu durumda canlı yayını götürebilecek bir enerjide olmamama rağmen sizlerle birlikte şu anda hala sohbet etmeye söz verdim diye devam ediyorum. Bizler, e, enerji uzmanlarıyız. Yani bu enerjiyi hareket ettirenleriz. Bu enerjiyi nasıl hareket ettiririz? Muslukları kapatarak, boşa akmalarını sağlam, boşa akmalarını engelleyerek ve bu enerjilerin doğru yere akmalarını sağlayarak biz bu enerjileri doğru kullandığımızda yaşantımızdaki her şey gerçekten güzel olmaya başlar. Şimdi bizler yaşantımızda her şeyin güzel olmasını istiyoruz. İyi, güzel, hoş. Peki güzel davranışlarda bulunuyor muyuz? Arkamıza ne atıyoruz? Kızgınlıklar, öfkeler, nefretler, vurdum duymazlıklar. Bu gibi olguları arkanıza attığınızda, yani sizi düşünen insanlar böyle bir olguya sahip olduğunuzda sizler bu enerjileri doğru kullanamazsınız. Ama arkanıza güzellik attığınızda sevgi, mutluluk, aşk, birlik, beraberlik, duyusallık, tensellik ve samimiyet, tevazu, böyle güzel enerjilere sahip olmaya başladığınızda gerçekten enerjiniz çok yükselmeye başlar. Ve yükselttiğiniz bu enerjilerinizi, hayalinizi kurduğunuz her şeyi gerçekleştirmek adına kullanabilirsiniz. iki bin on dokuzda Türkiye'yi, Anadolu topraklarını gerçekten üzücü, e, olaylar bekliyor gibi hissediyorum. Biz bu topraklarda yaşayan ve gerçekten bu Anadolu topraklarında yaşayan insanlar birbirine sahip çıkarsa, bölücülüğe karşı çıkarsa, herkes birbirine tevazuyla bakarsa, inanın bu topraklarda hiçbir sıkıntı yaşanmaz. Her şey gül çiçek olur. Ve bunun olması için ve kaos enerjilerini gönderebilmek için bizler düşüncemizi değiştirebiliriz.
Her şekilde olumlu düşünerek, tevazuyla bakarak bu insanları kurtarabiliriz. Uyanmalarını sağlayabiliriz. Çünkü her sevgi enerjisine sahip olan bir kişi üç yüz elli bin negatif enerjili insanın enerjisini sevgiye dönüştürebilir. Buna canı gönülden inanıyorum ve yaşıyorum da. O yüzden tevazuyu ve sevgiyi doğru kullanarak muhteşem yarınları yaratabiliriz. Ve iki bin on dokuza, e, buralarda olan bu karışıklıklar gitgide büyümeden ve kaosa doğru dönüşmeden herkes birbirine sevgiyle baksın. Ve her zaman söylüyorum ve diyorum ki bir kaos olayını sosyal medyada paylaşmayın. Sosyal medyada paylaştığınız şeyler hep güzel, yaratımlı şeyler olsun. Bir gündem ortaya çıkıyor. Bu ortaya çıkan gündem, bir bakıyoruz ki herkesin sosyal medyasında paylaşılmış. Bunu güçlendirmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. O yüzden bunu yaptığını gördüğünüz arkadaşlarınız dahi olsa onları uyarın. Onları paylaşmasınlar, yükseltmesinler, büyütmesinler. Bakın başka ülkelerde, hatta gelişmiş ülkelerde problemli bir haber, kaza, trajik olay olsa onu böyle trajik hale getirmezler. Sadece öyle öyle bir olay oldu, kapandı geçti. Ama bizim ülkemizde en ufak bir trajik bir olay olsa bunu bir arabeskvari bir haber haline getirerek o kadar büyütüyorlar ki ve bunu sonra sosyal medyada, e, belki yirmi gün insanlar bunu paylaşarak daha da çok büyük hale getiriyorlar ve kitle bilinci haline getiriyorlar. Bunlar kitle bilinci haline geldikçe bunlar tekrar tekrar reaksiyon gibi tekrar yaşanır sonra. Tekrar tekrar yaşanmaması adına bu enerjileri dağıtabilmek gerekir. Yok edebilmek gerekir, eritebilmek gerekir. Nerede? Zihinlerde. Bu gamsızlık, duyus-, duyusuzluk demek değildir. Bu bundan sonra bu gibi olayların olmasını engellemek demektir. Bizler şimdi kültürü yüksek seviyede bir toplum olsak, bu gibi olumsuz haberleri ya da olguları gündeme sürükleyip de sakız haline getirmeyiz. Hemen sonuç odaklı olup onun üstesinden gelip bir daha olmasını engellemek adına ne yapmak gerekiyorsa onları kullanmalıyız.
Ve bu yüzden sizler de sosyal medyanızda lütfen artık olumlu şeyler paylaşın. Aslında kriz diye bir şey yok. Gündem kriz diye biraz krizden bahsetmek istiyorum. Aslında kriz diye bir şey yok. Her şey sanal zaten. Siz zannediyor musunuz ki o kadar milyonlarca dolar kağıt para çuvallar dolusu var? Her şey rakamlarda ve internet üzerinde zaten. Bir Monopoly oyunu. Monopoly oyununu oynarsınız. Oyun bittiği zaman sıkıldığınızda her şey kutuya geri döner. O binalar, o arabalar, o malikaneler hepsi kutuya geri döner. Ve böyle bir kriz zaten yok. Bunu var eden bilinçlerdir. Sizler bunu o kadar büyütürseniz ve sansasyon haline getirirseniz, yedi yirmi dört haberlerde bunlardan bahsederseniz ve tüm sosyal medya milyonlarca insan artık bunu dalga geçercesine sosyal medyasında paylaşırsa, bunu çok uzatırsa, bunun üstesinden gelmek o kadar da güçleşir. Madem biz bu topraklarda güzellik, bolluk, rahatlık, neşe, kahkaha, mutluluk ve deneyim istiyoruz. O zaman kültürlü insanlar olarak, aydın insanlar olarak bu tarz olgulara meyil vermeden bunların üstünü kapatmak ve yok saymak. Arkadaşlar, bu ülkemizde kaosu atlatacağız. Çünkü böyle bir kaos olmayacak. İzin vermiyorum. Ve bu enerjileri sevgiye dönüştürüyorum. Birliğe, beraberliğe, mutluluğa, tevazuya dönüştürüyorum. Her şeyin altında tevazu yatar. Birlik, mutluluk, sevgi yatar. Bugün hiçbir kimse kaostan ya da düşmanlıktan hiçbir şey kazanmaz. O yüzden bir kişi dahi olsa bir arkadaşının, sevdiğinin, yakınının bu enerjileri sosyal medyada dağıttığını görürse onu uyarsın arkadaşlar. Evet, izin vermiyoruz. Bunu şöyle söyleyelim sevgili can dostum. Biz bu topraklardaki kaos enerjilerini sevgiye dönüştürüyoruz. Birliğe, tevazuya, mutluluğa ve güzelliğe dönüştürüyoruz. Herkes ve öyledir diye yazabilir mi?
Çünkü buralara uyanış toprakları. Bu topraklarda olan bizler gerçek uyanışı yaşıyoruz ve yaşayacağız da. Buna engel olmasına hiçbir kavmin, hiçbir topluluğun engel olmasına izin vermeyeceğiz. Ve bu topraklarda uyanış yaşanacak. İstedikleri kadar oyun oynasınlar. İstedikleri kadar e, bu topraklar üzerinde kumpaslar kurmaya çalışsınlar. Başaramazlar. Çünkü uyanış bu topraklarda. Buradaki sizler hep mistik gücü olan insanlarsınız. İlk tanrılar Göktürklerden çıkmıştı. Bunu hatırlayın. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ben bu akşam e, biraz kısa kesmek istiyorum. Bir sonraki canlı yayında tekrar görüşmek üzere. Ama şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Arkadaşlar, ay sonraki kampımıza muhteşem bir şekilde hazırlanıyoruz. Ve muhteşem uyanışlar yaşanacak. Bu kampımızda sizleri de görmekten onur duyarız. otuz bir Ağustos iki Eylül'deki bu birinci level kampımızda Kaz Dağları'nda yapıyoruz yine. Hep yerimiz aynı zaten. Buradaki uyanışı yaşadıktan sonra buraya gelen can dostlarımız ikinci level kampa katıldıklarında ve artık o bedenlerindeki mavi ışığı kullanmaya başladıklarında, ki bedenlerinden çıkan mavi ışığı da görecekler cumartesi akşamı denize girdiklerinde. Bu mavi ışığı kullanmaya başladıklarında bunu nasıl kullanmaya başladıklarını öğrenecekler. Ve orada mantralarla rezonans çalışmaları yapıp beden frekanslarımızı çok üst seviyelere çıkaracağız. İkinci level kampı da geldikten sonra sizler artık yaşam tasarımcısı olmaya hak kazandınız ve belgelerinizi de aldınız. Artık uyanış gönüllüleri olarak kamplarımıza ücretsiz katılabilirsiniz. Ve bu topraklardaki insanların gerçek, saf, manevi, ilahi aşklarını açığa çıkarabilmeleri adına ben görevdeyim. Sizler de birlikte bu görevi onurla yapmaktan gurur duyuyorum. O yüzden e, ulaşabildiğimiz kadar insanlara ulaşıp, ulaşabildiğimiz kadar insanları sevgi enerjisine döndürebilmemiz gerekiyor. Tevazu ve mutluluk enerjisine döndürebilmemiz gerekiyor. Çünkü en büyük güç burada. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki canlı yayında ya da videomuzda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.